Herkese merhabalar, ben insomx. Yeni bölümde tekrar beraberiz. Modlu Minecraft Intangible tanıtımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde artık deity'lere başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi deity'nin Türkçesi öncelikle yarı tanrı demek. Tanrılar, yarı tanrılar ve avatarları. Evet, şimdi deities kısmına bir bakalım kitaptaki. Deities ile başlayalım. It seems that my experience new types create a catalyst. Ben şimdi özel, yani özet geçeyim size. <clears throat> Deity'lerde şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir multi-block structure yapacağız. Fabricating Deities kısmında gösteriyor. 9'a 9'luk bir alan. Buradan yukarı çıkacağız. 8 yukarı. Zaten birazdan göstereceğim. Bunların her biri bir benign stone olacak şekilde bir multi-block structure gerekiyor. Sonra bunların üzerlerine de plinth koyacağız. Multi-block structure'a başlayalım. Ondan önce şöyle bakmamız gereken bir şey var mı? Evet. Bir de bu deity'leri yapabilmek için, yani summon edebilmek için 2 benign, 2 malleable, bir tane de wise gerekiyormuş. Ruh havuzunda tabii ki. Consumed olarak da, yani ruh havuzundan bir tane benign, immutable, predator, unhinged, malleable ve wise kullanıyormuş. Bunları zaten göreceğiz. Fabrication Device'da bu yaptığımız o yapının üzerine de tam orta kısmı da böyle ekstradan bir yapı kuracağız. Zaten kurarken görürüz. Daha sonra da deity'lerin özelliklerini o plinthler üzerinde belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle yapımızı kurmaya başlayalım. Hızlıca yapalım yapayım. Evet. 8 tane plinth alalım. Plinth diyorum. Benign stone alalım. Daha doğrusu 8 değil, bayağı benign stone gerekecek. Benign stone, benign'den başka herhangi bir şey gerekiyor muydu? Ona bir daha bakalım. Fabrication structure diyelim. Evet, sadece benign stone. Ortadaki de benign. Bunun üzerine de Deity Fabricator'ı ayrıca çok bloklu yapı halinde yapacağız. Evet. Şimdi deity'mizin olduğu yer şurası olsun mesela. Buradan başlayalım. Buraya bir yapı kuralım. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha, bu arada 9 değil 8 gitmemiz gerekiyor yukarıya doğru. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani aşağıdan yukarı 8, kenarları da 9'a 9'luk bir alan yapıyoruz.
Ortada kalan alanda 7'ye 7'lik oluyor. Kitabı okumaktansa structure'ın yapımına geçmeyi tercih ettim. Evet, şimdi bu yapının üst tarafına da şu şekilde bir artı şeklinde tekrar benign stone'ları yerleştiriyoruz. Köşelere plintler koyacağız. Şu şekilde. Şimdi bunları tabii kitapta anlatıyor. Yapının bir de kenarlarına plint koyacağız. Yalnız burada bir şeye çok dikkat edin. Kuzey tarafına plint koymayacağız. Yani bütün kenarları koyacağız. 3 tane plint ama 4. kuzey tarafındaki plinti <clears throat> koymayacağız. North diyelim. Mesela burası kuzeymiş. Sadece buraya plint koymayacağız. Şuraya koyacağız. Şuraya ve buraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi orta tarafa da bu deity'nin fabricate edildiği yapıyı tekrar yapacağız. Ve yapımız hazır olacak. Ondan sonra plintlere geçeceğim. Plintleri anlatacağım. Her plint'in üzerine deity'nin, yani yapmak istediğiniz yarı tanrının ve avatarının güçlerini ve özelliklerini belirleyeceğiniz şeyleri burada plintlerle üzerlerine işte eşya koyarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Oraya geleceğiz şimdi. Evet, sıradaki şu orta kısımdaki deity'nin olduğu device. Neymiş? Ortaya bir tane Soul Forge, kenarlara 5 tane Malleable üst üste, köşelere de 3 tane Immutable. Hemen şuradan alalım o zaman. Şunları atalım şimdilik, bir süre kullanmayacağız aslında. Evet, neydi? Malleable Stone. Bunları zaten yapılışını artık biliyoruz değil mi? Immutable Forge <clears throat> Soul Forge. Evet, şimdi neydi? Ortaya bir tane Soul Forge. Kenarlara yine de bir daha bakalım. Kenarlara beşer tane Malleable. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Köşeleri de 3 tane immutable. Üçer tane. Yaptığımız anda eğer doğru yaptıysak yapının tamamlanması lazım. Ve ayrıca plintler üzerinde de yazılar belirecek. O yazılar işte hangi plint'e ne koymamız ya da ne tarz bir plint olduğunu bize söyleyecek. Biz de kitaptan okuyup devam edeceğiz. Şimdi immutable demiştik. Immutable almamış mıyız? Şuradan immutable diyelim. Ha, immutable almışız. 1, 2, 3 köşelere şu şekilde. Şunu yine de kapatalım tabii bir <clears throat> herhangi bir sıkıntı olmasın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. GG. Deity Fabricator'ımız hazır. Şimdi plintlerimiz üzerinde gördüğünüz gibi yazılar oluştu. Bu yazılar bu plintlerin üzerine ne koymamız gerektiğiyle ilgili bilgiler, daha doğrusu yapacağımız deity'nin özelliklerini belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle Sacred Item'dan başlayalım. Kitaptan da okuyarak devam edelim. Sacred Item kısmı bu Deity Component'larda anlatılmıyor. Diğerlerinin hepsi Deity Component'ta anlatılıyor. Deities'e giriş kısmında Sacred'dan bahsetmiş. Ben size anlatayım. Buralar çok uzun olduğu için okumaya gerek yok. Şimdi Sacred Item arkadaşlar, buraya herhangi 3 tane eşya koyuyoruz. Herhangi bir eşya olabilir yerleştirilebilecek. Mesela atıyorum, sonra ne anlama geldiğini de söyleyeceğim. Mesela bir tane iron koyalım, bir tane redstone koyalım. Bir tane de ne olsun? Lapis blok olsun mesela. Dediğim gibi yani bu herhangi başka bir şey olabilir. Lapis lazuli de olabilir. Ne bileyim yani Minecraft'taki bildiğiniz şunlardan herhangi bir tane üçlü seçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu <clears throat> seçtiğiniz üçlü sizin yapacağınız deity'nin Unique Identifier deniyor İngilizce. Yani Türkçe olarak şöyle anlatayım. Bu deity'yi tanımlayan 3 tane hani sayı gibi düşünün. Yani bu deity'yi tanımlayan bu 3 tane bloktan mesela serverda başka kişilerle oynuyorsunuz. Şuradan time set 0 diyelim. Serverda başka kişilerle oynuyorsunuz ve başkaları da mesela deity'ler yapıyorlar. Başkaları sizin yaptığınız bu 3 blokla aynı deity yapamıyor. Yani bu size ait, sizin deity'nizi belirleyen 3 tane, hani nasıl söyleyeyim, hani TC kimlik numarasından örnek vereyim. Öyle bir şey oluyor. Hani başkasının aynı bu 3 bloktan deity yapamıyor. Anahtarı gibi bir şey diyebiliriz yani.
Bunun sıralamasını da siz belirleyebilirsiniz. Yani sıralaması önemli değil. Ama dediğim gibi bu 3 bloktan başka deity yaratılmıyor. Yani deity'nin ismi gibi bir şey oluyor bu. Deity'yi tanımlayan. Şimdi bir sonrakine gelelim. Worship Area. Worship Area artık tabi deity'lerin, fabricating'lerin component'larını da anlatıyor. Şimdi bunun anlamı şu arkadaşlar. Bu deity'ye biz nerede tapınacağız? Yani bir tapınma sistemi var Intangible'da. Yaptığınız deity'lere işte tapınıyorsunuz. Başkaları da kendi deity'lerine tapınıyor. Kim daha çok tapınırsa işte onun deity'sinin daha çok özellikleri oluyor. Tapındığınız sürece yeni özellikler ekleniyor vesaire vesaire. Bu deity'ye biz nerede tapınacağız veya nasıl tapınacağız şeklinde buraya belirliyoruz. Mesela bir stone building içerisinde, yani taştan bir bina içerisinde tapınacağımızı söylemek için buraya ne koyuyormuşuz? Bir tane stone bricks koyarsak o taştan binanın içinde tapınacağımızı söylüyoruz. Mesela alalım, stone bricks diyelim. Şu şekilde. Ve mesela diyelim ki gündüzleri tapınacağız. Burada değişik seçenekler de var. İşte gece tapınmak. Bir desert biyomunda oynuyorsunuz diyelim ki. Çölde oynuyorsunuz. Çölde tapınmak. İşte yağmur yağarken tapınmak vesaire. Biz şimdilik hani en basitinden gündüz tapınmayı seçelim. Onun için de şu ikinci worship area'ya, yani tapınma alanına ne koymamız gerekiyormuş? Block of gold. Bu arada bu plinthlerin herhangi bir tanesi boş kalırsa en son yapmak istediğiniz zaman, deity'yi oluşturmak istediğiniz zaman dünyada oluşmuyor. Bir ses çıkartıyor, bir şeyler yapıyor ama herhangi bir hareketlilik olmuyor. Burada gördüğünüz gibi biz buralara eşyalar yerleştirdikçe neler istediğine dair bizi bilgilendirecek. Yani hangi ruh çeşitlerini havuzdan istediği ile ilgili bilgi de burada mevcut. Bu da yeni versiyonda gelmiş. Eski versiyonlarda bunu göstermiyordu. O da güzel olmuş. Yani eklediğimiz sürece en azından bilmiş olacağız yani ne gerektiğini. Evet, Worship Area'nın ikincisine de ne demiştik? Gündüzleri tapınacağız. O yüzden Block of Gold koyacağız. Bu da deity'nin rengini belirliyor arkadaşlar. Yani bu deity'nin bir avatarı olacak bu dünyada var olabilmesi için. Ve dünyadaki o beden, yani bedene bürünmüş avatar halinin rengini de burada belirliyoruz. Rengi de şurada bir yerde anlatıyor olması lazım. Bu arada yağmuru bir kapatalım. <clears throat> Diyor ki işte Vanilla Minecraft'ın herhangi bir 16 tane dye'ından bir tanesini buraya koyabiliyormuşuz. Onu da mesela herhangi bir dye koyalım. Rengi ne olsun? <clears throat> Mesela mavi olsun. Açık mavi. Burası bu şekilde. Şimdi ne yaptık? Bu deity'nin belirleyen 3 tane blok koyduk. Herhangi bir 3 blok. Bunları daha sonra kullanacağız. Mesela ben şu deity'den çağırmak istiyorum deyince bu 3 bloğu kullanacağız. Hangi deity olduğunu bu 3 blokla işte rengini ve tapınma alanını. Şimdi sırada Avatar Power var. Yani bu deity'nin bedene bürünmüş, yani bu dünyayı summon edilmiş halinin güçlerini belirlediğimiz yer. Şunu kapayalım. Buradan Avatar Powers'a gelelim. Şimdi 3 tane değişik güç geliyormuş. Bu arada Intangible'ın tabi şu anda hala gelişmekte olan bir mod. Yeni bir mod olduğu için buraya yapımcısı işte Emoniph, bu modun yapımcısı, daha sonra başka şeyler ekleyeceğini söyledi. Yani daha sonraki zamanlarda buraya yeni şeyler eklenebilir. Hani biz bir Let's Play yaparsak, yani bu modun olduğu yaptığımız zaman içerisinde belki yeni şeyler görebiliriz. Onları deneyebiliriz. Şimdilik Avatar'ın gücü işte Healer varmış. Healer neymiş? Heals nearby devout players, yani heal yapıyor tabii ki. İyileştirme gücü varmış. Ya da üstüne atılan işte <clears throat> su dolu şişeleri, yani water bottle'ları potion'lara dönüştürme gücü varmış. Bunun için de 3 tane daha benign istiyormuş, yani deity oluşturabilmek için. Ve bu plinth üzerine de ne koymak gerekiyormuş? Bir Ghast, şöyle Ghast Tear koyduğumuz zaman heal özelliği oluyormuş. Bunu da bu şekilde yapalım. İşte Warrior varmış. Warrior da tabii ki savaşçı oluyor herhalde ruhu. Onları deneriz daha sonra. Farmer, farmla ilgili. Bir de işte hunger'ımız falan, yani sürekli bizi tok tutan bir deity oluyormuş bu. Bu şekilde seçtik. Şimdilik healer seçelim. Evet, şimdi burada Blessing, Curse ve Temple Power var. Onu da kitaptan şöyle bakalım neymiş. Şimdi Deity, Blessings ve Curses. Şimdi bu Deity'nin ekstra özellikleri oluyor. Bir iyi özelliği oluyor, bir de kötü özelliği oluyor. Kötü özelliği, yani lanet tam Türkçesi ama şöyle söyleyeyim, hani Gelen yaratıklara ya da size karşı düşmanlara karşı ne yapacağı veya size ne gibi ekstra bir özellik vereceği gibi düşünebilirsiniz. Burada birçok şeyler var. İşte ben şimdilik Feast'e bir bakalım. Bu da işte bir tane daha Immutable ve Malleable ekliyormuş yapımına. Receive food, store blessings of food. Yani işte bu da yemek sağlayan bir <clears throat> deity oluyormuş. Bu şekilde. Şimdilik bunu yapalım. Bir tane steak koyacağız. Curse'e de mesela chains koyabiliriz. Chains de herhalde gelen şeyleri onu yaptıktan sonra zaten göreceğiz. Gelen yaratıkları böyle chains içerisine hapsediyor gibi bir şey. Onu zaten yaptığımız zaman görürüz. Şimdilik sadece deity'nin yapımına bakalım. Daha sonra zaten detaylı bir şekilde göreceğiz. Burada değişik özellikler de var. Bunlara da daha sonra bakarız. Steak. Buraya da bar. Bir de bu tapınağın bir gücünü seçmemiz gerekiyormuş. Tapınağın gücü neredeymiş? Bu da Shrine Effect içerisinde anlatılıyor. İşte tapınağın olduğu bir alan olacak. O alanda zaten şurada seçmiştik işte Stone Building diye. O alan içerisinde nasıl bir etki, yani etrafa nasıl bir etki vereceği. İşte fertility var. Ben şimdilik fertility yapacağım. İşte bu tapınağın etrafındaki bitkilerin büyümesini hızlandıran bir özellik eklemiş oluyor. Seed koyarsak. Ne varmış? Intimidate varmış. Evet. Yakındaki yaratıklara işte fear, yani korku salıyor. Yaklaşamıyorlar. Travel'da işte birden çok tapınak yaptığınız zaman bu tapınaklar arasında teleport tarzında bir özellik ekliyormuş tapınağa. Biz şimdilik fertility'yi deneyelim. Bir tane seed koyalım. Şöyle. Evet, şimdi voice'te bu deity'nin bir sesi olacak. O sesini işte hangi çeşit istediğimizi burada belirtiyoruz. Ne gibi seçeneklerimiz varmış? Şuradan bakalım. Deity Voices Choir varmış. La gibi bir şey herhalde. Lament, bilmiyorum. Bunların her biri denenebilir tabi. Ne gerektiğini söylüyor. Biz şimdilik egg kullanalım mesela. Yani yumurta kullanalım. Choir sesi olsun. Deity'nin. Evet, şuradan tekrar bir tane egg alalım. <clears throat> Şöyle. Şimdi constraint kısmını anlatayım. Şuradan açalım bakalım. Deity constraints. Burada constraint'ler şu demek arkadaşlar. Bu deity'yi mutlu, yani hani tapındığınız yarı tanrıyı mutlu kılmak adına ne yapılması gerektiği. Yani sürekli worship mi ederek yarı tanrıyı mutlu yapacağız? Ya da etrafında sürekli yaratıklar öldürerek mi yapacağız? Yani aslında tapınmanın şekli gibi düşünebiliriz. Etrafında hiçbir şey öldürmeden mi yapacağız? Ya da herhangi bir ne bileyim hayvan ya da o tarz bir şey herhalde. Bunun tam tersi gibi. Exclusive worship, başka herhangi bir bu dünyada deity'ye tapınılmıyorsa, sadece bir tane deity olacaksa bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Ama bu da tabi bir tane deity olmasına neden oluyor sadece. Yani maksimum bir tane deity olacak şekilde oluyor. Consume Soul, Regular Harvest. Bu da işte deity'nin etrafında sürekli bir hasat toplayarak, tapınarak, yani hasat toplayarak tapınırsak onu mutlu edebileceğimiz anlamına geliyor. Evet, buradan en kolayı şu regular worship, yani sürekli tapınarak mutlu yapmaya çalışmamız şu anki en basit seçeneğimiz. O yüzden şimdilik bunu seçelim. Regular worship. Onun için kitap gerekiyormuş. Şuradan bir kitap alalım. Evet, şimdi <clears throat> Deity'mizin iki gücü oluyor. Bir minor power, bir major power. Şimdi major ile minor'ın farkı şu şekilde. Major power'lar bu deity'nin bu dünya üzerinde mesela başka oyuncular da var. Başka deity'ler de yaratıldı ya da işte sizden başka bir deity oldu. Hangi deity'nin en çok, yani hangi deity en çok tapınılıyorsa, hangisi en güçlüyse o deity'nin burada sizin belirttiğiniz major gücü kullanılacak. Yani mesela sizin deity'niz en çok tapınılan, en mutlu, en güçlü deity diyelim ki dünya üzerindeki. O zaman sizin bu plinth üzerinde belirttiğiniz özelliğe, güce sahip olacak deity. O da şuradan avatar power değil, deity.
Ha, Major Powers en baştaymış. Mesela <clears throat> gecelerin kısa sürmesi, işte yani bütün dünyayı etkileyen en belirleyici gücü diyebiliriz Deity'nin. Gündüzlerin kısa sürmesi, sürekli bir savaş hali. İşte bu da Doomed Soul'u istiyor. Henüz bunu yapmadık. Bu da ne yapıyormuş? Mesela yaratıklar gündüz spawn ediyormuş. Geceleri night and day. Ha, hem gündüz hem geceleri spawn ediyormuş yaratıklar. Bumper Harvest. <clears throat> Bu işte hasatların toplanırken ki işte size gelen tohumlarını iki katına falan çıkarıyormuş. Bu da işte dünyada bir farming, yani ön plandaysa mesela. Yani aslında şöyle diyebiliriz, hani Major Power bütün dünyayı etkileyen hani Deity'nin en belirleyici gücü diyebiliriz. <clears throat> O şekilde. Şimdilik ne yapalım? Mesela Bumper Harvest yapalım. Yani bu hasatları iki katına çıkaran bir gücü olsun. Onun için de pumpkin gerekiyormuş. Evet, pumpkinimiz vardı zaten. Şöyle yerleştirelim. Şimdi Minor Power'da bundan farklı olarak yine Deity'nin gücünü seçeceğiz. Yalnız burada hani en güçlü deity gibi değil, Deity'nin sürekli aktif olan bir gücü olacak. O gücü de burada belirleyeceğiz. Mesela yani deity mesela armor'ı olan bir deity mi olsun? Ondan sonra lightning'lerin süresini mi arttırsın? Yani işte şimşeklerin. Bu arada çok yağmur yağan bir dünya. Etraftaki normal hayvanları böyle saldırgan hale mi getirsin? Ya da işte yediğiniz yemekleri daha doyurucu hale mi getirsin şeklinde 4 tane seçeneğimiz var. Dediğim gibi Intangible modu şu anda hani gelişme safhasında. Buralara daha sonra yeni güçler eklenecekmiş. Evet, bir time set 0 diyelim tekrar şuradan. Şimdilik Nature's Bounty diyelim. Yani yediğimiz yemeklerin daha doyurucu yapan bir gücü olsun. Bu da 2000 daha ekliyormuş yapılışına. Ve bir apple koymak gerekiyormuş.
Bir tane elma koyalım şöyle. Evet, herhangi atladığımız bir şey var mı bakalım. Yok. Sadece avatar body kaldı. O neymiş ona bakalım. O da deity'nin bu dünya üzerinde dediğim gibi bir yani bedensel bir hali olacak. Ona da avatar deniyor tabii ki. Avatar body de onun vücudunun, yani deity'nin dünya üzerindeki vücudunun şeklini belirliyor. Orada da değişik yine seçeneklerimiz var. Şuradan bakalım. Avatar bodies diyelim. İşte insan, insan gibi vücudu olsun ya da böyle tentacle, işte ahtapot tarzında hani kolları olan bir vücudu olsun. Uçan bir kafa olsun sadece veya işte böyle melekimsi bir görüntüsü olsun. Bunu denemedim hiç. Şu tentacle'ı göstermek isterim size. Bunun için de slime koymak gerekiyormuş. Plinth'in üzerine. Bir tane de slime koyalım. Ve deity'miz artık summon'a hazır. Yani daha doğrusu ilk oluşturma aşamasına, safhasına geçebiliriz. Şimdi burada gereken soul'ları söylüyor. İşte 12 tane benign istiyor. 3 tane immutable, predatory, unhinged, malleable ve wise. Bunu aktive edebilmek için şöyle lever gerekiyor. Lever'la başlatıyorsunuz. Böyle OP, GG, MLG bir efekt geliyor. Güzel de bir animasyonu var. Evet, böyle yaparsa, yani iki kere böyle kapanıp açılırsa yapamadığı anlamına geliyor. Bunun anlamı da ruh havuzunuzda muhtemelen yeterli şu istediği şeylerden yok. Mesela 12 tane benign olması gerekiyormuş bu belirlediğimiz özellikleri yapabilmesi için. Gördüğünüz gibi ruh havuzundan almaya çalışıyor ama bunları dediğim gibi yeterli olmadığı için şu anda yapamıyor. Şimdi ben hemen ruh havuzunda bu isterleri istediği kadar hani ruh çeşitlerinden yeterli seviyede koyup tekrar geri döneyim. Gördüğünüz gibi 2 tane benign'ımız var. 12 tane istiyor. Ben hemen ekleyip geri dönüyorum. Bir kısmı atlamışız. Ortada da 7'ye 7'lik kısmı bu yapacağımız deity'nin avatarının hani vücudunun şeklini belirlemiştik. Bir de kafasının şeklini belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir hani 3 boyutlu bir herhangi blokla yapabilirsiniz. Stone olmak zorunda değil. Ben bu şekilde yaptım. Biraz hani basit bir şey oldu. Pek bir şeye de benzemedi açıkçası ama hani şimdilik böyle bir şey yaptım. Evet. Bir daha deneyelim. Gerekli ruh güçleri şu anda ruh havuzunda mevcut.
Evet, ruh havuzundan aldı. Eğer başarılı olursa yazacak. Sanırım oldu. Şurada bir yazı çıkarsa zaten. GG ve avatarımız gördüğünüz gibi yaratıldı. İsmi Mupenar. Bu rastgele belirliyor bu ismi. I have awakened, yani uyandım diyor Mupenar. Ve deity'mizi bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki kafa kısmı da yok oldu. Onun kafası o şekilde olacak. Şimdi bu bölümü isterseniz bu şekilde noktalayalım. Bir sonraki bölümde boss fights. Avatarı bir boss oluyor ve bayağı sağlam bir dövüş olacak. Ve o boss fight'ın sonucunda da size şu ana kadar hani keşfetmediğimiz bir ruh çeşidi daha var. Onu göstereceğim. Noble Soul. Süremizin sonuna geldik arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.